Ayrılırsan telefon numarasını versene.
Ay ne kadar alçaksın törpü. İnsan arkadaşın eski erkek arkadaşıyla çıkar mı hiç?
Ama nasıl sen kendine bak. Bir Pikachu'yla bir Ortega'yla. Sıra kimde? Süzmede mi?
Efendim?
Ay ne iş mi olur benim bu yarım akıllıyla? Hem Pikachu ile Ortega'ya da gelince. Bu benim oyunum canım. Seni hiç ilgilendirmez. Pardon.
Geç geç geç.
Gördün mü oğlum bak, bu ağırlıklar sayesinde artık yürürken bile ağırlık kaldırabiliyorum.
Beton, sence sınıfın en yakışıklı erkeği kim?
Ne bileyim oğlum, ben onlara hiç o gözle bakmıyorum ki. Ama hepsi benim kadar delikanlı çocuklar.
Peki en delikanlısı hangisi?
Onu bunu bilmem oğlum. Ama bence en sağlamları Arif.
Yak bütün fotoğrafları bana ait.
Oğlum lala mısınız ya? Taksanıza, yoruldum, belim koptu.
Hadi.
Oğlum tahtanın vidaları senin vidaların gibi gevşemiş.
Arkadaşlar, arkadaşlar! Afet Hoca geliyor, Afet Hoca geliyor.
Pikachu, bir daha bir şaka yapamadık be. O tarafı tak.
Elimizi yüzümüzden başladık ha.
Oğlum böyle olur be. Pikachu, Ortega.
Günaydın. Sağ ol. Oturun. Bu kurbağa geçen biyoloji dersinden mi kaldı tam? Arifciğim, kafanda iki tahtanın eksik olduğunu hissettin, onun için mi buradasın, tahtadasın?
Öğretmenim açıklayabilirim.
Tamam, açıklama, bırak tahtayı geç.
Ama öğretmenim bırakmayın.
Arif tahtayı bırak, yerine otur.
Oh. Peki öğretmenim.
Tamam, ben sonra o tahtayla ilgilenirim. Ama önce sizinle ilgilenmem gerekiyor. Çıkarın kağıtlarınızı, yazılı yapıyorum.
Ama, ama öğretmenim, ama daha ders yılımızın başı.
Sedat, sen atlama beygir misin? Niçin lafımın bitmesini beklemiyorsun? Kağıtlarınızı çıkarıyorsunuz ve bütün bir yaz boyunca yaptıklarınızı, gözlemlerinizi yazıyorsunuz. Unutmayın ki her yazı tarihe düşülmüş bir nottur. Hadi bakalım Herodotlar, bekliyorum, başlayın. Çocuklar niye böyle böyle bakıyorsunuz? Sinirleniyorum ama.
Amil Bey tam zamanında geldiniz. Ben de tam sinirlenmek üzereydim.
E, dersinizi böldük.
Demek farkındasınız. Çok ilginç.
E, arkadaşlar e, okulumuza yeni bir öğrenci kaydoldu. E, başka sınıflarda yer olmadığı için bu sınıfa vermeye karar verdim.
Buyursun öğretmen masasına otursun, ben ayakta dururum.
Öğretmenim benim yanıma oturabilir.
Arif, Arif bir konuşalım. Bir şey diyebilir miyim? Hayır, hayır.
Aa, olur mu hiç öyle şey? Evet. Aa, gelsin benim yanıma otursun. Otursun. Hem, hemen kopili kucağıma da alırım. Alır alır. Hop geçti.
Sedat, Sedat, Deli İbrahimler susuyorsunuz.
Ee, ya amca ben hallederim.
Amca.
Amca, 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 amca.
Ne oldu Barbie? Tahtın elinden gidiyor galiba. Kızı görünce sustun.
Sen hiç merak etme Törpücüm. İstediğim anda hepsi avcumun içinde.
Tamam yavrum, sen geçebilirsin.
Ya hocam.
Hoca değil de öğretmen diyecektin herhalde. Neyse öğrenirsin yavaş yavaş hadi.
Ya. Sister. Ya. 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 Ya.
Bir şey ikram etseydik Amil Bey.
E, yo yo e, işlerim var Afet Hanım.
Ama çok sevindim, demek işiniz var artık. Boş boş oturuyordunuz, iyi oldu sizin için.
Ee, benim adım Didem.
Müşerref oldu. Ben.
Ee, Müşerref ne?
E, benim ad Müşerref. Şeref.
Çocuklar! Çocuklar hadi başlayın. Yoksa tarih yaparım hepiniz ona göre, hadi. Hadi başlayın.
Ee, neden kimse konuşmuyor?
Neden kimse konuşmuyor? Senin dudaklarını görünce bizim dudaklarımız da nedense işlemez oldular. Didemciğim. E sana Didemciğim dememde bir sakınca yok değil mi Didemciğim?
Ee, ben, ben bilmem.
E, yok yok Didemciğim.
Ee, bir şey yer bir şey içmez mi?
Vallahi bilemeyiz ki. Kendisine sormak lazım.
E ben zaten onunla konuşuyorum en seksapalinden. Didemciğim, senin geldiğin yerde senden daha fazlası var mı Entaş bebeğinden?
Benden, benden var mı?
Ben de onu soruyorum zaten be.
Beyler, bir dakika gelir misiniz abi buraya?
Alo! Kalkın diyorum, kalkın ayağa. Gelin buraya. Sit, sit, stay easy bitti. Dur, otur sen. Sit, otur.
Niye kaldırıyorsun Didem'in yanından bizi be?
Abi kesin para isteyecek en koyu yeşilisinden.
Bir dakika abi. Kıza sakız gibi yapışmayın hemen. Ya bu kız amirin ispiyoncusuysa?
Abi evet. Kopil doğru söylüyor. Bu kız amirin ispiyoncusu galiba.
Beyler bakın böyle yengeniz hakkında ileri geri konuşmayın. İkinizi de çizerim en karikatüründen ona göre ha.
Ortega, bir şey söyleyebilir miyim abi? Bir konuşabilir miyim?
Ha.
Sen daha önce amirin Almancı bir yakınının akrabasını falan gördün mü? Bu olay abi bana hiç inandırıcı gelmiyor. Heh.
Şşş. Dur, dur Kopil. Sen de hemen kıza kapılma Ortega. Anlarız şimdi. Hmm. Didemciğim, bu çevrede bir sürü okul olduğu halde niye bizim okulu seçtin?
Ee, ben...
Sus! Cevap verme! Pis ajan!
Sakin ol Kopil.
Abi her iddiasına girerim. Bu kız amilin ispiyoncusu.
İspiyoncusun sen! İspiyoncu!
Sakin ol Kopil, sakin ol.
Ee, ispiyoncuyum ben.
Tabii abi! Allah'ıma binlerce şükür. Oh söyletti, söyletti, ağzıyla söyledi işte. İspiyoncuyum dedi. Heh.
Ee, ispiyoncu demek ne demek?
Ee, ispiyoncu demek, sen çok güzelsin demek.
Ya o zaman ben ispiyoncuyum.
Ben de ispiyoncuyum. Değil. Ama hiç önemi yok.
İspiyoncu.
Hiç önemi yok. Çünkü ha sen ispiyoncu, İkimiz birden ispiyoncu.
Bakacağız abi.